Bugün Bağımsızlık Bayramı. Özgürlüğümüzü kazandığımız gün. Bugün kim çocuğunun evde kapalı kalmasına razı olabilir ki Rehan? Bu haksızlık.
Barkat Royal olarak her yıl olduğu gibi bu yılda bayramı bir törenle kutluyoruz. Ben de bu özel günde programı size okuması için mikrofonu Suraya Abdullah hanımefendiye vermek istiyorum. Aa, fakat bütün hazırlıklarla bizzat ben ilgilendim. O yüzden de programı size benim okumam daha iyi olur sanırım. Bugün çocukların çok sevdiği bir şey yapacağız. Ne olduğunu tahmin edebilir misiniz çocuklar?
Uçurtma yarışması.
Uçurtma yarışması. Evet, uçurtma yarışması. Hepsi ne kadar akıllı değil mi? <laughs> Ama bugün özel bir kuralımız var. Herkes uçurtmanın üstüne bir şey yazacak. İstediğiniz kişi için yazabilirsiniz ama mutlaka bir şeyler yazmak zorundasınız. Yazdıktan sonra da uçurtmalarınızı uçurabilirsiniz. Kazanan ödül olarak bizzat benim imzaladığım bir kahve kupasına sahip olacak. İlk uçurtmaları Zeyn Abdullah ve Fuat Abdullah Beyler uçuracaklar. Çünkü onlar bu otelin sahipleri. Ben de sahiplerinden biriyim. Aa, bir de o var. <laughs> Alkış!
Unut bunu. Ben bu işte yokum anne.
Zeyn, bunu yapamazsın. Şaziye'yi duydun. Sen bu otelin sahibisin, ona göre davran. Uçurtma uçurman gerekiyorsa o zaman uçurmak zorundasın ve kazanmaya bak. Söylediklerimi anladın öyle değil mi?
Bence Alya yenge için bir şeyler yazalım.
Alya yengeye mi yazalım? Ben de aynı şeyi düşünüyordum.
Evet. Sevgili Alya yenge.
Sevgili olmaz. En sevgili de.
Haklısın. Tamam, en sevgili Alya yenge. Annelerimiz seni görmemize izin vermiyorlar. Biz de bu fırsatı kullanarak üçümüzün de seni çok özlediğimizi söylemek istiyoruz.
Baba, bana uçurtma uçurmayı sen öğretmiştin. Ben de hep senden çok daha yükseklere uçurmak isterdim. Bugün tek bildiğim bu uçurtmanın gökyüzünde anılarımızın olduğu yere doğru süzülmesidir. Böylece ne kadar büyük bir baskı altında olduğumu, nasıl bir azap çektiğimi anlarsın belki. O kızla yaptığım her konuşma, paylaştığım her an silinsin istiyorum. Benim için tek kurtuluş yolu bu.
Seni seviyorum baba.
Dayı, bugün senin de burada bu etkinlikte olmanı isterdim. Ama bedenen olmasan da ruhen burada olduğunu biliyorum. Bizi izlediğini hissediyorum sevgili dayıcığım.
Anne, benim artık yeni bir arkadaşım var. Adı Alya. Onu sen de seviyorsun, öyle değil mi? Ben onu gerçekten seviyorum. Onunla olduğum her zaman sanki seninle beraber olduğumu hissediyorum.
Anne, benim artık yeni bir arkadaşım var. Adı Alya. Onu sen de seviyorsun değil mi? Ben onu gerçekten çok seviyorum. Onunla olduğum her zaman sanki seninle birlikte olduğumu hissediyorum. Zara, buraya gel tatlım.
Hadi git şimdi, oyna.
Anne, o kızla ne konuşuyordun öyle?
Bu önemli değil. Önemli olan tek şey oğlumun özgürlüğüne kavuşacak olması.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Nasıldım anne? Programı çok iyi idare ettim değil mi? Herkes birbiri ardına beni tebrik etti. Kimse bundan daha iyisini yapamazdı. Şaziye Hanım, sizin aslında şirketin başına geçmeniz gerekir dediler.
Allah yazdıysa bozsun canım.
Ne? Duydun mu?
En sevgili Alya yenge. Annelerimiz seni görmemize izin vermiyor. Biz de bu fırsatı kullanarak üçümüzün de seni çok özlediğimizi söylemek istiyoruz. Sen gittikten sonra amcamızın yüzü hiç gülmez oldu. Ne yüzümüze bakıyor, ne bizimle konuşuyor, ne de bizimle oyun oynuyor. Bir an önce dönmeni istiyoruz yenge.